Çocuklara sahip olmak için Ege'yi bu duruma düşürmene değdi mi?
Söz değil mi?
Baba gitme.
Bu akşam artık ağlamayacaksınız.
Ne olur gitme babacığım. Ben söz veririm ama bazen yaşlar istemesem de akıyor.
Ateş, sana bunu bir kez soracağım.
Başka kim olabilir?
Ve bana doğru cevap vermeni istiyorum.
Ölsem de istemiyorum.
Sonuçta bu işten tek kazanan Ateş oldu, öyle değil mi?
Senden cevap istiyorum Ateş. Evet mi, hayır mı?
Hadi yürü sen de be.
Yetti be! Konuşacak bir şey yok Ateş.
Aslında var.
Yani şimdi sen...
Kim gelmiş Ateş?
Anne, Asu yok.
Baba, senin yanına gelmek istiyorum ben.
Sen kararını vermişsin. Demek kaderde bu yaştan sonra sevgilinin hasretini çekmek de varmış.
Lale Hanım, takdir edersiniz ki bunu sizinle paylaşmam doğru değil.
Elveda derken yeni bölümüyle Yarın akşam Kanal D.
Bu bilgiyi size veremem.